Mege tanımam, bize her yer Karadeniz. Sözümden dönmem, rotamı şaşmam, gölge gibi değil, fırtına gibi çakarım bam bam.
Adın çok geçiyor ama ciddiye alan yok. Havaların yüksek ama içi bomboş. Sataşıp duruyorsun, neye güven bu cesaret? Ama cümlelerin yetersiz, içinde yok meziyet. Kendini bir şey sanman sadece güldürür. Rol kesen çok ama gerçek olan yürür. Arkanda konuşmaların bende hep kayıt. Sözde dostlukmuş, seninki hep kayıt.
Ben Ege Mege tanımam, bize her yer Karadeniz. Sözümden dönmem, rotamı şaşmam, gölge gibi değil, fırtına gibi çakarım bam bam.
Dalga mı geçiyorsun? Bak bu son perde. Oynadığın oyunlar kaybolur bu sahnede. Gerçek yüzün göründü, maske yere düştü. Sen konuşurken bile karakterin sustu. Burası Karadeniz, burada saygı şart. Lafla değil duruşla olunur sağlam kart. Senin için bu son satır, son cümle. Ben yürürken dik, sen kalırsın gölgede.
Kime şekil yapıyorsun, dur hele bir bak. Bu mahallede delikanlı lafla olmaz, bırak. Her gün birine laf at, sonra kaç köşeye. Ama gerçek karakter kaçmaz gölgene. Ben sessizdim ama yanlış anlama sakinliği. Bu suskunluk değil, fırtınanın sessizliği. Sen rüzgar sandın kendini belki de, ama biz de kasırga oluruz gerektiğinde.
Ben Ege Mege tanımam,
Dostluk dedin mi bizde yalan olmaz.
Bize her yer Karadeniz, bunu unutma.
Gerçek olan konuşur, sahte olan susar. Kendini yüksek görmek kolay bir iş, ama içi boşsa o zirve bile çöküşmüş. Bir gün tutarsızlık döner dolaşır vurur. Senin ismin geçince ortamda gülüş olur. Arkadaşlık dersen bizde netlik esastır. Oyunla dostluk olmaz, duruşun apayrıdır. Artık anla, bu sahne seni kaldırmaz. Sözde dostlukmuş, bizde roller kalmaz.
Senin lafın çok ama etkisi az. Sözde kral kesilir, gerçekse boş. Bu oyunda ben varım, sen figüransın. Sahnede kaybolur, gerçekler kınansın. Gücün nerede söylesene bana. Sataşmakla olmaz, adam olmak asla. Biz Karadenizliyiz, sertiz ve mertiz. Seni dinleyen olmaz çünkü sözün değersiz.
Her lafın dolu değil sadece gürültü. Sen oyun peşindesin, biz gerçek duruşu. Önde yürüyoruz, sen hep arkada kalırsın. Karadeniz serttir, kolay kolay yıkılmazsın. Kendini beğenmişlik seni uçurur yukarı, ama gerçekler iner en dibine. Bak şimdi seninle yarışmam boş, sen başka yolda. Bizimle aynı sahneye çıkma, daha yol var uzun daha.
Suskunluğun fırtına, sözün topyekün. Senin oyunların bizde yok hükmünde. Unut bunu, unut bunu. Kardeşlik dedin mi önce saygı lazım. Yoksa bu dostluk masalı hüsranla kaplanır. Ben Ege Mege tanımam, bize her yer Karadeniz. Sözümden dönmem, rotamı şaşmam, gölge gibi değil, fırtına gibi çakarım bam. Ben Ege Mege tanımam, bize her yer Karadeniz. Sözümden dönmem, rotamı şaşmam, gölge gibi değil, fırtına gibi çakarım bam bam. Kardeşlik dedin mi önce saygı lazım.
Yoksa bu dostluk masalı hüsranla kaplanır.
Ben Ege Mege tanımam, bize her yer Karadeniz. Sözümden dönmem, rotamı şaşmam, Gölge gibi değil, fırtına gibi çakarım bam bam.